Kuvvet dernek maşallah tabarakallah elhamdülillah la zalam ray ha zalam kayyim maşallah.
Selamünaleyküm sevgili Uhved Derneği takipçilerimiz. Afrika'dan sizlere selam olsun inşallah. Uhved Derneği olarak sizlerin hayırlarınızı, bağışlarınızı ulaşmaya ve ulaştırmaya devam ediyoruz. Bugün de inşallah Süheyb-i Rumi su kuyusunun açılışını birazdan yapacağız. Daha önce burada görmüş olduğunuz gibi sondaj işlemini yapmış bulunmaktayız ve şu anda su kuyusu hazır hale geldi ve şimdi de açılışını yapıyoruz. Rabbim bu su kuyusuna bağışta bulunan hissedarlarımızdan razı olsun inşallah. Razıyım dediği kullarını eylesin. Cennette Peygamber Efendimizin o mübarek ellerinden kana kana e, Kevser suyunu içmeyi nasip eylesin inşallah. Rabbim sizlere Halil İbrahim bereketi ihsan eylesin. Hayırlı evlatlar nasip eylesin. Hayırlı eşler nasip eylesin. Rabbim işinizi gücünüzü rast eylesin inşallah. Sizler buradaki köy halkına sahip çıkıyorsunuz. Temiz su, e, temiz sularına kavuşmalarına vesile oluyorsunuz ve onların ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. Rabbim de sizlerin tüm ihtiyaçlarınızı gidersin inşallah. Şu an Afrika kıtasının Çad ülkesinin Encemine şehrinin yaklaşık üç yüz yirmi beş kilometre uzakta olan bir köydeyiz. Ve burada da sizler buradaki kardeşlerimize sahip çıktınız, ihtiyaçlarını giderdiniz ve temiz sularına kavuşturdunuz. Rabbim sizin tüm günahlarınızı affeylesin inşallah. Buradaki yavrularımızı halleri görüyorsunuz. Ayaklarında terlikleri yok. Üstleri başları yırtık şekilde bu şekilde yaşıyorlar. Ama siz buradaki kardeşlerimizin elinden tuttunuz, tebessümü sebep oldunuz, mutluluğuna sebep oldunuz. Rabbim sizlerin yüzünüzü her daim güldürsün, güldürsün inşallah. Ve buradaki köy halkının yüzünü güldüren kardeşlerimizin gelin hep birlikte isimlerini okuyalım inşallah.
Süheyb-i Rumi su kuyusu hissedarlarımızın isimleri ise Hasan Yazıcı, iki ise Asiye Taş, Ömer Mert, Filiz Mert, Zeynep Kolçak, Aliye Gulgez, Cebrail Kızı, Şeyda Ateş, merhum Hacı Abdülkadir Polater, Hacı Süreyya Polater, Rüveyda Karacan, Mahmut Tan bir, iki, üç, dört, beş, on hisse, on iki hisse, Feride Göçmenler, Fatma Göçmenler, Özcan Zeyveli, Ali Güleryüz iki hisse, Bedriye Güleryüz iki hisse, Yücel Tokmak iki hisse, Büyük Baba Ömer Öztürk, Büyük Anne Fatma Öztürk, Ahmet Öztürk, Nadire Öztürk, Name Su Dalgaç, Hülya Erem, Rüstem Hüseyinov, Ayfer Halat, Büşra Köprülü, Erhan Göcük, Esat Mahmut Demirci, Talha Coşkun Korkmaz, Selim Kaymak, Miraç Kaymak, Mihrap Kaymak, Saadettin Tiftik, Saniye Tiftik, Be Mehtap Tiftik, Suat Tiftik, Ceyda Özcan, Kerim Kaymaklı, Gönül Kaymak, Kerim Kaymak, Gönül Kaymak, Esra Çelik, Algün, Halil, Halil İbrahim Akyüz, Bayram Kösedağ, merhum Abdullah Çaltepe, merhum Mustafa Mahmut, merhume Ağayeva Suriye, Aziz Mehmet Aziz, Medine Aziz, Ümmühan Akyıldız, Ferhat Erdönmez, Fatma Erdönmez, Nehir Çavuşoğlu, Hüseyin Ege Çavuşoğlu, Sibel Geçit, Gülnaz Berrin Soysal, Zeynep Gündoğdu, Abdülbaki Gündoğdu, Saliha Gündoğdu, Fatma Keklik, Kadriye Sipahi, Yıldız Yıldırım, Tuğba Macar, Esra Gökçek, Şerife Durmuş, Özlem Güzel, Muhammed Cihat, Ekrima, Yiğit Ali Sürücü, Nur Sandal, merhum Rahim Yapar, Songül Postallı, Özcan Karakaya, Hatice Karakaya, Emincan Karakaya, Nisa Cevahiri Karakaya, Büşra Karakaya, Kemal Karakaya, Civariye Karakaya, Gülay Karakaya, Emine Dede, Sariye Budak, Mehmet Budak, Canan Şahin, Emine Şahin, Şule Şölen, Ce Cafer Dilme, İkra Dilme, Alança Dilme, merhum Mustafa Karan, Ülkü Kara, Karan, Metehan Alp, Gonca Gül Alp, Aytekin İçöz, Şene, Şengül İçöz, Sevim Ahsen Çavuşoğlu, Şebnem Belle, merhum Dursun Ekim, Nurcan Ünaldı, Demek Koşak, İlknur Akgöl, Mürsel Akgöl, Bercan Berkcan Akgöl, Eymen Efe Akgöl, Orhan Başak, Gülseren Başak, Menekşe Küçük, Onur Başak, Bahattin Akgöl, Müzeyyen Akgöl, Veli Şentürk. Rabbim bu güzel hissedarlarımızın hayrını kabul etsin inşallah. Rabbim sizlere merdan Ahmet'e muhtaç eylemesin. Rabbim tüm dualarınızı kabul eylesin inşallah. Rabbim sizlere hayırlı evlatlar, hayırlı eşler nasip eylesin. Gelin hep birlikte bu güzel su kuyusunun açılışını yapalım. Ardından da su kuyusunu hediye edelim inşallah. Pompei. Maşallah, maşallah. Şu suyun güzelliğine bakın ya. Oy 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 oy. Rabbim bu güzel hayrınızı kabul eylesin inşallah. Şu suyun temizliğine bakın ya. yirmi metrelerce altından tertemiz buz gibi su geliyor. Suya ulaştık ve artık rahat bir şekilde suyumuzu hediye edebiliriz. Rabbim bu güzel hayrınızı kabul etsin inşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.